Bu süreç içerisinde. dört yüz otuz küsür.
Maşallah.
Şimdi bütün bunlarla baktığımız zaman ortada bir hukuk garabeti varsa başbakanın yarattığı garabettir. Bir, hukuk bilgisi şudur. Manevi tazminat davası maddi zenginleşmeyi sağlamamak üzere oluşturur. Maddi zenginleşmeme yolunda elde edilen her şey manevi,
Yani manevi tazminat davasının sonucunda aldığınız parayla zengin olmayacaksınız.
zengin olmazsınız. Ama orada şu vardır. Manevi tatmininiz söz konusudur. Üç kuruşluk dava açılmış. Niçin açılmış? Şimdi bu hukuki bilgi. Sayın Başbakan öğrensin. elli trilyon aç da öyle kazan, ben başbakanım diyor. Ee, nesin sen yani? Ağlıyorsun işte.
Olur mu başbakan?
Ne oldu? Geçen sene başbakan maaşını.
Başbakanlık çok önemli bir şey biliyorsun.
Bana ne ya? Geçen sene başbakan maaşından dolayı ağlamıyor muydu?
Öyleydi, doğru.
Koltuk benim için.
Başbakan maaşından dolayı mı ağlıyordu?
Evet, hani Alman başbakanına gitmiş demişti ya. Ben çok az para kazanıyorum. Nasıl geçiniyorsun?
E Deniz Baykal'a on beş bin dolara saat veriyordu. Maaştan nasıl ağlayacak ki?
Arkadaşları var biliyorsun. Mesela benim öyle arkadaşlarım yok. Senin var mı?
Vardı. <laughs>
Yani öyle şimdi bu hukuki garabeti bir kere kaldırmak lazım.
Eskiden.
İkincisi, o karar, o yargıçların işte Türk milleti adına karar böyle verilir. O yargıçların elleri öpülür. Orada yargıcı ilgilendiren bir pozisyon yok. Ne diyor yargıç?
Niye bozulmuş bu kadar Sayın Başbakan acaba?
Ama o karar çok müthiş bir karar.
Ne demek istiyor yani?
O taz, tüccar ya, canını yakan tek şey Rizeli değil de Kayserili olsaydı anlardım. Hani tüccar zekası, tüccar şeyi. Ama demek başka türlü olunca olmuyor. Hani sormuşlar Kayserili'ye. İki kere iki kaç eder diye, alırken mi satarken mi diye yanıt vermiş. Hmm. Sayın Başbakan çok garip bir tüccar mantığına sahip. Mesela onun canını yakan tek şey para. Parasal değerler. Üç kuruş. Ne var üç kuruşta diyor. elli trilyon aç.
Ne demiş söyleyeyim mi? Bir kere niye bu cezaya çarptırılmış?
İşte o çok önemli. O ceza karar veren, Türk milleti adına karar veren yargıcın milletin hissiyatını dile getirmesi hali. Ne diyor o cezada? Diyor ki bir, senin için dünyadaki en değerli şeyi, yani sen başbakan ol diye, sen özgürce konuş diye, sen bu vatanın olanaklarından sonuna kadar yararlan diye seni başbakan yapan kişi gidiyor, canını veriyor, şehit oluyor.
Evet.
O şehitlik mertebesi toplum için çok büyük bir kavram diyor. Sen onu refüze ediyorsun, incitiyorsun. Ben buna izin vermem diyor.
Evet.
Şimdi bundan dolayı
Şehitlere kelle dediği için, Abdullah Öcalan'a sayın dediği için bu cezaya çarptırıldı.
sayın dediği için. Ve bunu savunuyor. E şimdi geldik, hangi noktaya geldik? Ya diyor ki bana diyor para cezasını yüksek verseydiniz de ben o yüksek verilen para cezasından canım yansaydı bağırsaydım. Keşke beni böyle küçük cezalara çarp.
Ne demiş okuyayım mı?
Bunu anlamakta zorlanıyorum diyor. Adalet mülkün esasıdır diyorsak bu esas yerine gelmeli. Çünkü ben de ceza alıyorsam bu cezaya inanmalıyım. Demeliyim ki bu ceza haklı. Ben de bu cezayı çekmeliyim.
Allah Allah. Allah.
Yani
Suç işleyeceksin.
yani Sayın Öcalan demiş. Onunla ilgili bir sıkıntı yok.
Evet. Kelle demiş, onunla ilgili bir şey.
Kelle demiş. Onunla da ilgili sıkıntı yok. Ama diyor bu cezaya inanmalıyım. Demeliyim ki bu ceza haklı, ben bu cezayı çekmeliyim. Şu olaya bak diyor. Üç kuruşluk manevi tazminat. Ne demek bu? Yani anlamış mevzuyu Sayın Başbakan. Zeki bir insan herhalde. Ne demek bu? Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nı ben manevi tazminata mahkum ettirdim. Olmaz böyle şey diyor. İnanamamış kendisi.
Yapma ya.
<laughs> Hukuk bu kadar zedelenmemeli. Çünkü bu karar hukuk tarafından değil, hukuk tarafından verilmiş.
E tabii.
Bu duruma getirilmemeli. Eğer ben bir manevi tazminata mahkum edileceksem bunun hakkı verilir, öyle mahkum edilir.
İşte hakkı verilir diyor ya.
İşte senin dediğin şey.
Canını yakan tek şey var.
Evet.
Para.
Bir de Sayın Başbakan hani daha önceden de konuşmuştuk ya, bu para mevzunda biraz şey geniş.
Lan.
Yani demek ki hani on beş bin dolar, altmış bin dolar falan filan, bir milyon dolar, beş milyon dolar onlardan etkileniyor.
Kavramları bir milyon dolar. Cik. Cik oluyor biliyorsun.
Üç kuruş olduğu zaman Brecht operası.
Çok kötü. Brecht operası. Şimdi buradaki sorunumuz şu.
Güzel.
Ee, çok ilginç bir şey.
Ama ben de çok özür dilerim ama ben de buna layık olduğumu kabul ederim. Yoksa nefis, nefis, nefislerimizi tatmin için bu tür kararlar verilemez, verilmez.
Bir de bir de taz, daha şey yapacağım demiş. Ben kendisi sayesinde bu tazminat davaları, manevi tazminat, maddi tazminat, ceza davaları konusunda uzman olduğum için şey yapacağım, temize götüreceğim. Temize gitmesine gerek götüremez yani, karar kesinleşmiş. Kesin karar temize gitmez.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu, bu kesinleşmiş bir yargı kararı değil mi?
Bitti.
Bununla ilgili şöyle açıklamalar yapılabiliyor mu?
Tabii.
Ben Türkiye Cumhuriyeti Başbakanıyım. Sayın Başbakan'ın sözlerini tekrar ediyorum, devam ediyorum.
Evet.
Ben Türkiye Cumhuriyeti Başbakanıyım. Bu mevkiyi Sayın Başbakan çok ciddiye alıyor, biliyorum.
Evet.
Şahsımla alakalı düşünebiliyor musunuz? Dava açıldı. Neymiş? Ben birisine sayın demişim. O birisi yani sana bana demiş gibi algılıyor. Tövbe haşa. <laughs> Yanlış oldu. Ve bundan <laughs> neyse ağzımı yıkayayım.
Haşa huzurdan. <laughs>
Ve bundan dolayı açılan davada ne biliyor musunuz? Üç kuruşluk manevi tazminat davası. Niye? Acaba diğerleri tutar mı tutmaz mı? Hile-i şeriye uygulayacaklar ya. Türkiye'de kesinleşmiş yargı, yargı kararları konusunda bu tür açıklamalar olabiliyor mu?
Şimdi desin, biz demokratlığı savunuyoruz ya. Desin, biz söylesek hemen dava açılır. O ayrı bir şey. Ben sana söylüyorum, kendi sözlerini ya. Miting meydanlarında kendi sözlerini L E D ekrandan okuttum diye ben beş milyar liraya mahkum oldum. Yargıtay'da.
Ve açtığı davaları söylüyor. Her hafta geliyor dava. Şimdi burada sorun şu Kerimcan. Bizim açımızdan temel bir şey var. Doğru var. O da şu. Herkes hakkını, hukukunu sonuna kadar savunacak. Ama Türk yargısının önüne gittiğin zaman verdiği karara boynumuz kıldan ince. Eleştiremez misin? Tabii ki eleştirirsin. Kararı uygun görmedim değil mi? Tabii ki diyebilirsin. Ama kararı başbakan böyle hukukun üstüne çıkarak, başbakanlık koltuğu hukukun üstünde bir koltuk değildir.
Çok güzel. Bir de bunu belirtmek için, pekiştirmek için bu Sayın Başbakanımızın kurduğu partinin adını hatırlatalım mı?
Adaleti var değil mi içinde?
Adalet ve Kalkınma Partisi. Yani nasıl kalkındığımız, nasıl kalkındığımızı da birazdan gazetelere yansımış, ben ileteyim istersen.
Şimdi kalkınma tarafını anladık da. Kalkınma tarafını anladık.
Adaletle ilgili bölümü demek ki böyle. Başbakan olunca düşünebiliyor musunuz? Şahsımla alakalı dava açıldı diyor Sayın Başbakan.
Ne demek diyor? E bütün başbakanlar hakkında açıldı.
Nasıl böyle bir şey olabilir ya?
Bundan önceki bütün başbakanlar hakkında açıldı.
Biz Türkiye, Türk milleti olarak hep şeyi e, özlemişizdir. Yani ben şahsen mesela büyürken, gençliğimde vesaire çalışırken hep böyle Amerika'da falan filan ünlüleri çekerler köşeye. Lan alkollü araba kullandın, hop yatırırlar içeride, kaldırırlar, ünlüne mününe bakmazlar. Ama demek ki burası hani ufak Amerika ya, yeniden orada şey yapacaklar.
Geçen kimdi o? Bir, bir Amerikalı şovmen var.
Başbakan olduğu zaman olmayacak.
Bir Amerikalı şovmen var. Bizde de yayınlanıyor programı. Geçen gün program sırasında Bush'a bitch dedi.
Tabii. Onlar rahat.
Yani madem öyle küçük Amerika olacaksak söz söyleme özgürlüğünü de istiyoruz yani.
Ama işte işine gel, işine geldiğin yerden, işine geldiğin yerden kesiyorsun tabii.
Tabii. Neresinden kırparsak. Peki.